Hoş geldiniz. Yıl 1992. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'in Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'ı kapsayan tarihi Türk Dünyası seyahatindeyiz. Geziye pek çok bakan, milletvekili ve iş adamının yanı sıra Alparslan Türkeş gibi liderler de katılmıştı. Daha sonra Genelkurmay Başkanı olan Hilmi Özkök'ten Işık Koşaner'e kadar o dönem Genelkurmay'ın yıldızları olan isimlerle devletten yine çok önemli bürokratlar da o gezideydi. Sovyetlerin dağılma, Türk Cumhuriyetlerinin kurulma sürecinde yapılan bu gezi ya da çıkarma her bakımdan önemliydi. Ve işte o gezinin yıldız ismi Enver Altaylı'ydı. Çünkü Başbakan Demirel'in Türk Dünyası danışmanıydı ki aynı Altaylı dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a da danışmanlık hizmeti veriyordu. Enver Altaylı'yı bu konuma getiren pek çok özelliği vardı. Birincisi eski MİT mensubu olması ve Rusça bilen çok iyi bir Sovyetologtu. İkinci husus Özbek asıllı bir Turancı ve sıkı Türk milliyetçisi olmasıydı. Buna ilave olarak Sovyetlerin dağılmasının hemen akabinde iddialara göre CIA ve BND'nin yardımlarıyla Özbekistan lideri İslam Kerimov'la Almanya üzerinden diyalog kurup bu ülkeye gitmiş ve İslam Kerimov'a danışman olmuştu. 1944 Adana doğumlu olan Enver Altaylı'nın babası Şakir Altaylı, 1925'te Türkiye'ye kaçan Özbek Türküdür. 1960 sonrası Harp Okulu'na giren, orayı kazanan Enver Altaylı, Talat Aydemir'in malum darbe teşebbüsüyle beraber bütün devreleri gibi o da okuldan atılanlardan. Akabinde Ankara Hukuk Fakültesine giren Altaylı burayı dereceyle bitirir. Derken hemen okul sonrası MİT Müsteşarı olan Kor General Fuat Doğu tarafından Milli İstihbarat Teşkilatı'na davet edilir. Bu davetin ardında CIA istasyon şefi olan ve Türkiye'de uzun yıllar görev yapan Ruzi Nazar'ın olduğu iddia edilir. Ruzi Nazar tıpkı Enver Altaylı gibi Özbek Türk'ü, İkinci Dünya Savaşı sonrası sığındığı Almanya'da CIA'ye katılmış ve yükselmiş bir Sovyetolog. Altaylı ailesini Özbekistan'dan tanıdığı kaydediliyor. Ruzi Nazar'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Korgeneral Fuat Doğu ile ilişkisi ise Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile olan NATO ortaklığına ilaveten Milli Emniyet'in bir dönem ABD tarafından finanse edilmesidir ki ortak bina kullandıkları bile söz konusudur.
Bir başka boyut Atatürk'ün en yakınlarından olan Kılıç Ali'nin oğlu gazeteci Altemur Kılıç'ın bana bizzat anlatımına göre Ruzi Nazar, Fuat Doğu ve Alparslan Türkeş Amerika Birleşik Devletleri'nde tanışmışlar. Hem Türkeş hem Fuat Doğu Amerika Birleşik Devletleri'ne askeri görevle gittiklerinde orada Ruzi Nazar'la tanıştırılmışlar. Bu üçlünün en önemli özelliği antikomünist ve Türk milliyetçisi olmaları. Ruzi Nazar CIA'den emekli olduktan sonra hepinizin bildiği gibi Türkiye'ye gelip yerleşmiş ve tıpkı Altemur Kılıç ve Enver Altaylı gibi Antalya'da yaşamış ve orada vefat etmiş. CIA'nin Türk Casusu isimli kitabını da Türkiye'de yazdı ve söz konusu kitabı yayınlamak için kopyasını gönderdiği CIA'den tam 2 yıl onay beklemiş. Enver Altaylı'ya göre kendini Milli İstihbarat Teşkilatı'na tavsiye eden Ruzi Nazar değil, Alparslan Türkeş'miş. Ancak ifade ettim, Ruzi ile Türkeş de çok çok yakın dost ve arkadaştılar ki Alparslan Türkeş'i 27 Mayıs sürecinde sonradan hasım olduğu Cemal Madanoğlu'nun elinden Ruzi Nazar kurtardı. Eğer o olmasaydı Türkeş'le arkadaşları yurt dışına sürgün değil idam sehpalarına gönderileceklerdi. Ruzi Nazar, Fuat Doğu Alparslan Türkeş konsorsiyumun bir başka tezahürü, Sovyetler Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin sıcak denizlere inmesini engellemek için yeşil bir kuşak örülmesi, yani Müslüman devletlerle set çekilmesinde Türkiye ayağında ortak hareket etmeleridir. Bu şekilde Afganistan, İran ve Türkiye duvarı inşa ediliyordu. Bu bağlamda Türkeş'e verilen siyasi görevse antikomünist gençlik yetiştirip sola karşı alternatif yaratılmasıydı. 1969'da kurulan komando kampları işte bu projenin uygulamalarıydı ve söz konusu kamplarda özel harp dairesinden, yani kontrgerilladan resmi görevli olan subaylar ders veriyordu. Türkeş ile Partisi MHP'nin Türkçülükten Türk İslam fikriyatına evrilmesi yine NATO'nun Yeşil Kuşak projesi adınaydı. İşte Enver Altaylı tam da o günlerde Milli İstihbarat Teşkilatı'na davetle alınıp Köln ve Linz üniversitelerinde hem Rusça öğrenmek hem Sovyetleri yakından tanımak için Avrupa'ya gönderildi.
Hiç kuşku yok. Bu proje Milli İstihbarat'a ait olsa da ardında elbette CIA vardı. Milli İstihbarat'a yeni alınan Altaylı'nın hemen önemli bir eğitime gönderilmesi ise perde gerisinde Ruzi Nazar'ın olduğunu kanıtlayan önemli bir husustur. İlginç ayrıntı Enver Altaylı'nın 1974'te kendi beyanıyla Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan ayrılmasıdır ki bunu neden yaptığı hala izah edilebilmiş değil. Öyle ya, Milli İstihbarat Teşkilatı seni Avrupalara eğitimlere gönderip yetiştiriyor ve sen bir anda son anda durduk yerde istifa ediyorsun. Bunun mantığı ve izahı var mı? Bu konuda söylenen Enver Altaylı'nın Almanya'da CIA ile yakınlaşması ve de siyasete yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne sızdırılmasıdır ki ajan sıfatıyla partide malum faaliyet yapmak yasaktır. Evet, Enver Altaylı Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan ayrıldığı ifade edildikten sonra Milliyetçi Hareket Partisi ve Alparslan Türkeş'le el ele veriyor. Hemen Her Gün isimli MHP yayın organı olan bir gazete kurarak onun genel yayın müdürlüğüyle başyazarlığını yapıyor. Peşi sıra Milliyetçi Hareket Partisi'nin Almanya ve Avrupa'daki örgütlenmelerini sağlıyor. 12 Eylül 1980 darbesinin hemen arefesinde kendi ifadesiyle adını bilmediği bir kişi yanına gelip hiç vakit kaybetmeden hemen yurt dışına çıkmasını istiyor ve o da aynen onu yapıyor. Uçağı İstanbul'dan Almanya'ya havalandıktan kısa bir süre sonra hakkında yurt dışına çıkma yasağı ve de yakalama kararı çıkartılıyor. Sonrasında yine kendi anlatımıyla Almanya'da ülkücü camiadan kopmaksızın ticaretle uğraşıyor. Bu süreçte Abdullah Çatlı ya da Mehmet Ali Ağca gibi eski MHP'li ülkücü unsurlarla temasının olmadığını söyleyerek Mehmet Ali Ağca'yı Polonyalı Papa'ya suikast için KGB'nin güdümünde olan Bulgar istihbaratı tarafından kullanıldığını söylüyor. Aradan yıllar geçiyor ve Enver Altaylı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Gorbaçov'un Glasnost ve Perestroika yani değişimle beraber harekete geçiyor. Evet, önce Almanya üzerinden Özbekistan'a, ardından diğer Türk Cumhuriyetlerine gidiyor. Sonrasında Turgut Özal ve Süleyman Demirel'le ilişki kurup onlara Türk Dünyası danışmanı oluyor. 12 Eylül darbesiyle aranan ve yurt dışına kaçan Enver Altaylı sanık durumundayken 9-10 yıl sonra aniden ve hemen Türk devletine nasıl danışman olduğu hala cevap arayan soru. Bütün bunlar, yani o süreçte yaşananlar Enver Altaylı'nın Milli İstihbarat'tan gerçekten ayrılıp ayrılmadığı kuşkusuna neden oluyor. Aynı şekilde kamuoyu tarafından CIA ile ilişkileri sorgulanmaya alınıyor. Yine o günlerde Enver Altaylı ismi Özbekistan'la Azerbaycan'daki darbelerle anılıyor ve İslam Kerimov Enver Altaylı'ya ülkesine girme yasağını koyuyor. Tam o günlerde Rusya Cumhuriyeti de Enver Altaylı'yı hedef alıp CIA elemanı suçlamasını yapıyor. Altaylı bu dönem Afganlı Özbek Türk'ü olan Raşit Dostum'la Türk Devleti arasında köprü oluyor, ilişki kuruyor ve onu Ankara ile yakınlaştırıyor. İşte özet olarak aktardığım bu Enver Altaylı, Aydınlık Gazetesi'nde yazı yazmaya başlayınca beni arayıp senin gibi birinin orada ne işi var diyerek sitem etti ve Doğu Perinçek'in Çin ve Rusya'ya çalıştığını söyleyerek ona Almanya'da aldığı bir bilgi karşılığı ödediği ücreti de ayrıntılarıyla aktarıyor. Orhan, Burhan ve İsmail Kavuncular Enver Altaylı'nın kuzenleridir ki İsmail Kavuncu AKP'nin Eyüp Belediye Başkanı'ydı ve FETÖ'cülükle itham edildi. 1978'de Ülkü Ocakları 2. Başkanı iken Coşkun Çokyiğit'le beraber İstanbul'dan Ankara'ya gelip tanıştığım Burhan Kavuncu'ysa ülkücü hareket içindeki ilk İslamcılardan. Mümtazer Türkönen'in ilk eşi de bu Kavuncuların kız kardeşi. Özbek kökenli olan Altaylı ve Kavuncuların serencamında Fethullah Gülen önemli bir yer tutar. Öyle ki Enver Altaylı Fethullah Gülen için Orta Asya'da Türk jeopolitiğini dolduracak isim diye tanımlamıştır ve cemaatin Orta Asya'daki faaliyetlerinde onunla beraber hareket ettiği yaygın iddiadır. Eski milletvekili olan Profesör Orhan Kavuncu ise Yeni Çağ gazetesindeyken ziyaretime geldiğinde iki oğlunun da Fethullah Gülen'e sempati duyduğunu ama onlara sürekli olarak iradenizi başkalarına teslim etmeyin dediğini ifade etmişti ki bunu uzun yıllar önce gazetedeki köşemde yazmıştım. Orhan Kavuncu'nun iki oğlundan biri ise halen İyi Parti İstanbul İl Başkanı olan Buğra Kavuncu'dur. Peki Enver Altaylı Fethullahçı mı diye sorarsanız O düzeydeki bir ismin mürit olması, yani mankurtlaşması çok mümkün görünmüyor. Ancak ifade ettim, Orta Asya hinterlandı bağlamında başka başka ilişkileri olduğu iddiaları yargıdadır. Bu ilişki mesela Amerikan çıkarları, Amerikan kardeşliği olabilir. Tarihe haksızlık etmemek için şunu da ilave edeyim. FETÖ'nün tepesi tartışmasız olarak CIA aparatıdır. Ancak Özbek kökenli Türklerin Amerikancılığı vatanlarını kurtarmak için Amerika'dan medet umması şeklinde öyle değerlendirmek lazım. Sonuçta Enver Altaylı siyasi, askeri casusluktan 13 yıl 4 ay FETÖ örgüt üyeliğinden de malum 10 yıl ceza aldı ve an itibarıyla hapiste. Onun için söylenen FETÖ'cü istihbaratçıları yurt dışına kaçırmaya çalıştığı ve pek çok konuda örgüte yardım ve yataklık yaptığıdır. Enver Altaylı'yla tutuklanmadan önce yazdığım İşte İslam'ın ve Türklüğün Katilleri isimli kitabımdan dolayı davet etmesiyle yine Ankara Yıldız'da buluşup konuştum ve bana o kitap bağlamında da sitemlerde bulunmuştu. Zira orada da Enver Altaylı'nın Ruzi Nazar ile CIA ilişkilerini sorgulamıştım. O sohbette Enver Altaylı, Devlet Bahçeli'nin özel hayatına dair bazı şeyler anlatıp son dönem alkole yöneldiğini iddia etmişti. Devlet Bahçeli MİT'te iş çalıştı mı sorumu geçiştirirken Alparslan Türkeş'in hem Fuat Doğu hem Ruzi Nazar'la iyi dost olmalarına karşın Milli İstihbarat ile hiçbir organik bağının olmadığını ifade etmişti. Esir Türk illerinde 9 gün, Komünist Teoriler ve Sovyet Yayılma Siyaseti isimli kitapları olan Altaylı için merhum gazeteci İrfan Ülkü de Büyük Oyundaki Türk Enver Altaylı isimli bir kitap yazdı. Özetle Enver Altaylı hala soru işaretleri barındıran biri. En doğru hükmü kuşkusuz tarih verecektir. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve daha geniş kitlelere ulaşmak için lütfen beğeni butonuna basın ki bunun size maddi hiçbir maliyeti yok.